Mert tahtadaki işlemin sonucunu her iki çarpanı da en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin ediyor. Buna göre Mert'in tahmini gerçek sonuçtan ne kadar fazladır? O zaman her iki ihtimali de bulalım. Önce gerçek sonucu bulalım. Sonra da tahminimizi yaparız. 8 kere 4 32, elde 3. 8 kere 6 48, eldeki 3'e ekleriz 51 olur. 1. Bu sefer elde 5. Bu 1 sevgili gençler. 8 kere 1 8, eldeki 5'e ekleriz 13 yapar. Tamam. 2'ye geçtik. 2 kere 4 8. 2 kere 6 12'nin ikisi elde 1. 2 kere 1 2, elde ekle 3 yaptı. Toplayalım. 2 aşağı indi. 8 1 daha. 9 3 2 daha. 5 1 3 daha 4. Cevap 4592 çıktı. Bu gerçek cevabımız. Geçelim tahmini bulmaya. Ne diyordu? En yakın onluğa yuvarla. Onluğa gelirsek bakın burası 64. 64 60'a mı yakın 70'e mi? Aşağıya 60'a yakın olduğu için bunu 160 olarak alırız. 28 30'a daha yakındır. 30 olarak alırız. Bunun pratik çarpma yöntemi vardı hatırlarsanız, sıfırları görme. 3 ile 16'yı çarp, sonra sıfırları ekle. Bunu yapabilirsiniz ya da direkt çarpabiliriz. 0 kere 0 0, 0 kere 6 0, 0 kere 1 0. 3 kere 0 0, 3 kere 6 18, elde 1, 3 kere 1 3, elde ekle 4 yaptı 480. Topluyoruz 0, 0, 8 ve 4. Gerçek değerimiz 4592, tahmin değerimiz ise 4800 çıktı. Ne kadar fazla olduğunu söylüyordu. 4800'den 4592'yi çıkaralım. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gideceğiz. Bakın şöyle tek tek işaretleyelim. Bu 8'e geleceğiz. Buradan alacağız. Bunda 7 kalacak. Bu 0'a verecek. Ondan da yana vereceğim için bunda 9 kalacak. Burası da 10 olacak. Çıkaralım artık. 10'dan 2 çıktı 8. 9'dan 9 çıktı 0. 7'den 5 çıktı 2. 4'ten 4 çıktı 0. Evet, 208 fark varmış. Cevabımız D şıkkı. Dakikada 44 kelime yazabilen biri 136 dakikada yaklaşık kaç kelime yazabilir? Yukarıdaki probleme yönelik 4 öğrencinin tahmini aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi öğrencinin tahmini gerçek sonuca en yakındır? O zaman önce gerçek sonucu bulalım. 136 çarpı 44 yapıyorum. Çarpalım. Şu 6'ydı. 4 kere 6 24, elde 2. 4 kere 3 12, eldeki 2 ekle 14. 14'ün de 4'ü elde 1. 4 kere 1 4, 1 ekle 5. 544. Yine 4 ile çarpacağım için bu da yine 544 çıkacak. Topluyorum. 4, 4, 4 daha 8, 5, 4 daha 9, 5'i aşağı aldık. Doğru cevabımız 5984'müş. Sizce buradan baktığınızda en yakını kimdir? Buradan baktığınızda da bu 5600 sayısının en yakın olduğunu görebilirsiniz. Çünkü 300 civarı bir mesafe var. Bakın diğerleri 5200 zaten 5600'den daha uzaktır. 8000'de en uzaktadır. 7000'de yine 5600 ile karşılaştığınızda daha uzaktır diyebilirsiniz. Cevap Zeynep 5600 oluyor. B şıkkı doğru cevap.
2142 bölü 56 işlemin sonucunu bölünen en yakın yüzlüğe, bölünen yani en yakın yüzlüğe, bölen ise en yakın onluğa yuvarlanarak tahmin ediliyor. Buna göre tahmini sonuç aşağıdakilerden hangisine eşittir? Hemen bakalım. 7142'de, 2142'de pardon, en yakın yüzlüğe yuvarlamak şuradaki 142'ye bakmaktır. 142 nereye yakındır? 100'e mi 200'e mi? 100'e daha yakındır. Yani 2100 olarak alacağız. 56 sayısını ise onluğa yuvarlayacağımız için 56 50'ye mi yakın, 60'a mı? 60'a daha yakındır. Yani yapacağımız bölme işlemi 2100 bölü 60 olacak. 2100 bölü 60 diyorum. Burada bölme yaparken önce sıfırları götürebilirsiniz. İşlemimiz daha da kısalır. Bölelim. 21'de 6 2 kere pardon 3 kere var. Çünkü 3 kere 6 18'dir. 3 kere 6 18. Çıkaralım. 21'den 18 çıkar 3. 0 aşağı indir. 30. 30'da 6 5 kere var. 5 kere 6 30. Çıkar 0 0. Evet, kalanımız yokmuş. Bölümümüz yani cevabımız 35 C şıkkı oluyor. Arif tanesi 599 TL olan telefonlardan haftada A tane satmaktadır. Arif telefon satışından bir haftada elde ettiği kazancı tahmini olarak 210.000 olarak hesaplıyor. Bir haftada kazandığı paraya baktığında gerçek sonucun tahmini sonuçtan küçük olduğunu görüyor. Gerçek tahminden küçük olacakmış. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Yani tahmini bulacağız. Kaç tane sattığını, A sayısının gerçek tahmin değerini bulacağız. Oradan da bundan küçük bir sayı alacağız. Yani olaya baktığımızda olay neymiş? 599 telefonu A ile çarptığında cevap tahmini olarak 2100 çıkıyormuş değil mi? Tahmini dediği için buradaki tahmin yöntemi bu 599'u yukarıya yani en yakın yüzlüğe yuvarlayıp 600 çarpı A gibi bir ifade yapmaktır. O zaman biz 210.000'i 600'e bölerek tahmini olarak A sayısının değerini hesaplayacağız. Sonra da ondan küçük bir ifade arayacağız. Hemen bakalım. 210.000 bölü 600 diyoruz. Pratik neydi? Sıfırları kullanma. 2 0 bu taraftan, 2 0 0 o taraftan eledik. Bölmeye başlayalım. 21'de 6, 3 kere var. 3 kere 6, 18. Çıkarıyorum. 21'den 18 çıkarsa 3 yapar. Bu sıfırı aşağı indirdik. 30. 30'da 6, 5 kere var. 5 kere 6, 30'dur. Çıkardık. 0, 0. Bir tane sıfırımız kaldı. Bunu aşağı indirdik. İşlem yapmadığımız için buraya da ekledik. Evet, tahmini olarak A sayısı 350 çıktı. Bize ne diyordu? Bakın, gerçek sonuç tahminden küçük olacak. Yani aradığımız A sayısı 350'den küçük olacak. Şıklarda 350'den küçük olan sadece A şıkkındaki 346 sayısı var.
Bir mobilya mağazasında fiyatı 394 TL olan sehpalardan 282 adet satılmıştır. Mağaza müdürü sehpalardan elde edilen kazancı sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin ettiğinde bulacağı sonuç aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen yuvarlayarak cevapları bulalım. Normalde nedir? 394 çarpı 282 yaparak cevabı buluruz gerçek sonuç için. Fakat tahminde ne diyordu? En yakın onluğa yuvarlaya. Bak burası 94. Onluk olarak düşünürsen 90 ile 100 arasındadır. Kime yakındır 94? Aşağıya, yani 390'a yakındır. 82 sayısı 80 ile 90 arasında 80'e yakındır. Yani 280 yapacağız. Bu sayıları çarparken de pratik şöyle yapabilirsiniz. Hiç uğraşmadan sıfırları cepte tutarsınız. 2 sıfır cepte. 39 ile 28'i çarparsınız. Çarpalım. 8 kere 9 72 elde. Kalem gitti. Evet geldi. Şöyle geri alayım. 8 kere 9 72, 7 elde. 8 kere 3 24. 24'e eldeki 7'yi eklersek 31 yapar. 312. 2'ye geçtik. 2 kere 9 18, elde 1. 2 kere 3 6, elde ekle 7 yaptı. Toplayalım. 2'yi aşağı indirdim. 8 1 daha 9, 7 3 daha 10 yaptı. 1092 tabi 0 eklenmemiş hali ne yapacaktık? Bu cebe koyduğumuz şuradaki 2 0 var ya, onları da ekleyeceğiz. 1092 yazıyorum. Şöyle 92. 2'de sıfırımız var. Ne oldu sayımız? Şöyle daha düzgün yazalım. Sıfırları ayıracak şekilde yazalım daha doğrusu. 1092 2'de 0. Yani şu şekilde 109.200 şeklinde oluyor. Şıklara bakalım. Evet, B şıkkında doğru cevabı buluyoruz.